Gel Macit. Ne yaptın?
Sıkıntı yok amirim. İstediğiniz gibi hallettim. Kaçtı. Bundan sonra zor aklar kendini.
Aferin Macit. İyice gözüme girdin.
Sağ olun amirim.
Amirim. Amirim. Sanırım Yusuf konusunda haklıydınız. Suçlu olmasa kaçmazdı.
Yılların tecrübesi oğlum. Biz artık adama baktığımız zaman gözünden tanıyoruz. Peki bir delil falan herhangi bir şey bulabildin mi?
Yatağının altında dokuz milimetre barette bulduk. Balisteye gönderdik. Sabah raporun sonucu gelir.
Kalıbım basarım tutacak.
Bana da öyle geliyor amirim. Telefonu da takibe aldık.
Birazcık kafası çalışıyorsa telefondan çoktan kurtulmuştur. Savcıdan izin alalım. Hakkında arama kararı çıkarttıralım hemen.
Anlaşıldı amirim.
Kürşatlar için bir şarkı çaldırmak istiyorum.
Kürşat için.
Telefonunuza gönderdim.
Çalsana.
Leyla'cığım hiç sesin çıkmıyor.
Pınar bahsetmişti. Kürşat bu tangoyu çok severmiş. Sizin için çaldırıyorum. Tekrar tebrikler.
Ah, çok düşüncelisin canım ama ben tango sevmem.
Öyle mi? Ha, Pınar hiç söylememişti. O zaman biz dans edelim mi?
İyi misin?
Gidelim.
Ne oluyor ya? Nereye gidiyor bu?
Kim bu kadın?
Bilmiyorum. Canan fena bozuldu. Gördün mü?
Pınar'ın kardeşiymiş. Kürşat'ın da işi iş valla.
Biz de gidelim mi?
Yok, ben arkadaşlarımla takılacağım.
İyi geceler.
İyi geceler.